Excuse me.
Yes.
Where is the Kapalı Çarşı?
Valla Kapalı Çarşı is...
Kapalı Çarşı is sonra yoldan light.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Siz gerçekten İngilizce öğrenmek istiyor musunuz? Size English for You tavsiye ediyorum.
EFU English Time'ın dünyaca ünlü uzman dil bilimcileri ve eğitimcileri tarafından hazırlandı. Ve tüm dünyayla birlikte şimdi Türkiye'de. EFU ile dil bilginizi, sözcükleri, gündelik konuşma pratiklerini, yazmayı ve okuduğunuzu anlamayı öğreneceksiniz. VCD'lerle sınıf ortamında ders anlatımı,
Yes, no questions.
Why should the bedrooms be big?
As a bathroom.
Canlandırmalarla hazırlanmış diyaloglar, yardımcı kitaplar ve her VCD'de öğrendiğiniz bilgileri örnek dramalarla görüp pekiştireceğiniz yepyeni bir sistem.
The students are great.
What did you teach today?
A horse riding place.
Since I have a lot of scary movies.
And maybe move the chair.
English for You tam size göre.
English for You bilgi seviyenize göre hazırlanmış 3 kurdan oluşuyor. Bu muhteşem sete ister kur kur, ister tamamıyla sahip olabilirsiniz. Hemen arayın Atlas Pazarlama'nın 0 212 467 21 21 numaralı telefonunu English for You adresinize gelsin.
English for You İngilizce öğrenmenin pratik yolu.
English for You kur kur almak isteyenler için Beginner Levels 99 YTL, Elementary Levels 99 YTL, Intermediate Levels 69 YTL. 3 kura aynı anda sahip olmak için sadece 250 YTL yeterli. EFU, İngilizce öğrenmenin en kolay yolu.